Evet, öncelikle açılışlar bizi en mutlu olduğumuz anlar. Çünkü her zaman ifade ettiğim gibi bu şehre bir çivi çakan bizim baş tacımız. Bugün e, bu tesisimiz de e, çok Denizli açısından önemli. E, çünkü atık suyu tekrar e, kullanıma kazandırmak e, büyük bir proje ve bunu da Denizli'de ilk olarak hem G K'nın desteğiyle yapılması son derece önemli. Bizim de zaten bu tür girişimlere ihtiyacımız var. Özellikle Denizli biliyorsunuz boyahanesi çok olan, çünkü tekstil ve konfeksiyonu en güçlü olan illerden biri. Yerinde anlamlı bir yatırım. Hatta bugün ben ziyaret ettiğimde kendilerine şunu da söylemiştim. Artık bundan sonra suya ihtiyacımız daha az olacak demiştim. Sebebi de şu, İnşallah Denizli'de teknik tekstil dönüşüm projemizle beraber polyesterde yüzde yüz susuz boyamayı gerçekleştirip yapabiliyoruz tesisimizde, teknoloji üssümüzde. Pamukla ilgili de çalışmalarımız var. Yani suya daha az artık, çünkü su dünyada da çok kıymetli. Artık dünya yeşil mutabakat konusunda, çevreye duyarlı yaşam konusunda herkes duyarlı. Türkiye'mizde, Denizli'mizde bu anlamda duyarlı. Ee, bu katkıyı veren, bu yatırımı yapan e, iş insanlarımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, bu işi de çok kıymetli e, buluyorum. Bu inşallah bu yatırımlar dediğim gibi Denizli'de iki bin yirmi iki ve sonrasında yatırımlarımız devam edecek. Bu şehre artık e, Türkiye'nin her yerinden ve yurt dışından yatırımcılar gelecek. Bundan sonra inşallah Denizli'mizde bakanlarımızın sürekli geleceği bir il olacak.